Tavuklarımız organik ve gezen tavuklarımızdır. Şurada görmüş olduğunuz birinci sınıf solucanlarla beslenmek üzereler ve besleniyorlar. Şurada günlük olarak her bir tavuk e, günlük nereden baksan yüz elli iki yüz gram solucan yiyorlar. Zaten çoğu zaman bak e, kürem burada, burayı komple belliyorum zaten bak. Burayı bellerken dünyanın solucanı çıkıyor. Ve bu tabi bu tavuklar için de iyi bir protein. Hay maşallah aş. Hay maşallah koçlarım benim ha. Yiyin yiyin yiyin. Yiyin ki bol bol yumurta yapın. Heh. Horuz. Aslan horozum öt lan bir. Tabi tavuklarınıza ne kadar iyi bakarsanız onlar da size o kadar iyi bakarlar. Ey maşallah. Nasıl yiyor? Gel. Hı. Şimdi arkadaşlar on dört tavuğum, bir tane horozum var. Toplam on beş tane. Şimdi havanın kış olması da ama yumurtalar yarı yarıya düştü. Günlük günlük olarak ben bu tavuklardan ya yedi tane bilemedin sekiz tane yumurta alıyorum. Ama tabi biraz havaları ısınsın. Kendine gelsin. Bu günlük on dörde çıkacak Allah'ın izniyle. Ve tabi yumurtanın şimdi bunlar solucanla beslendiği için yumurtaların tadı daha başka oluyor. Ve içinin sarısı daha, daha farklı sarı oluyor. Şöyle. Çünkü burada akşama kadar burada otlanıyorlar. Deşeliyorlar. Solucan, böcek, çıyan, kırkayak ne varsa hepsini yiyorlar.
Şu tavuk köyden getirdim. İki tane var bundan. Buna tepeli diyorlar, şapkalı diyorlar. Bununla horozumu köyden getirdim. Maşallah bu da yumurtası ufak ve beyaz oluyor ama iyi. Bu da günlük veriyor şu anda yumurta. Ha bu tavuğun yumurtasını tanesini on liradan veriyorlar. Gel gel. Gel cücü cücü gel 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 gel. O taraflarda da var tavuk. Hepsini bir araya toplamak lazım. Gel. Gel cücü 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 gel gel gel. Gel. Gel kızım gel. Sen de oradan geliyorsun gel. Horozum bir öt bakayım horoz. Ötsene lan. Gel gel gel. Gel. Gel.